Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonra otobüste yolculuk yapıyorum. Peki nereye gidiyorum? İzmir'e gidiyorum. Ondan sonra Dolunay'la buluşacağız. Bakalım devamında neler olacak hep birlikte izleyip görelim. Ortaca'dan bindim otobüse. Öncesinde Hakan abiyle falan denk geldik. Tam ucu ucuna derken orada açamadım videoyu. Şu an Muğla Merkez Menteşe terminalinde bir 15 dakika mola verdik. Vallahi bakalım yolculuk nasıl geçecek hep birlikte izleyip görelim. Ve yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Bakın kim var burada. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gelsene. <laughs> Uğur'u hatırlayanlar <laughs> yorumda görüşelim dostlar. Ne haber Uğur kardeşim?
Teşekkür ederim İsmail, sen nasılsın?
İyi ben de. Geldik. 3,5 yıl sonra burada buluştuk yine seninle.
Oldu mu o kadar ya?
Oldu tabii. 2019'un sonuydu.
Burada buluşmadık. Sen sefere çıkmıştın.
Aynen. İlk yolculuğa çıktığım zamanlar dostlar. İlk Uğur'un yanına uğradım. Dur ses yapma, dur 2 dakika dur. Dur tamam işte 2 dakika işe başlamadan dedim video çekelim.
Mecbur yapacağım ben de ya.
2 dakika. <laughs> Neyse işte yola çıktığımda ilk Uğur'un yanına gelmiştim. Sonra o benim yanıma gelmişti. Bir YouTube'u karıştırmıştık beraber. <laughs> Şimdi bugün buraya neden geldik? Anlat bakalım usta. Hastalığımız ne?
Neyi nasıl anlatayım işte. Arabanın debriyajı bitik.
<laughs> Şanzıman indireceğiz beraber. Ben senin çıraklığını yapacağım.
Şanzıman indireceğiz. Aynen.
13-14 ver diyeceğim. Ben sana kerpeten vereceğim falan.
Çaktıracağız.
He.
Debriyaj çaktıracağız.
Yok, çaktıracağız diyorum. Ben de işte çıraklığını yapacağım diyorum. Sen 13-14 anahtar isteyeceğim mesela.
İyi müsaade et de yapalım o zaman.
Lan 2 dakika. <laughs> Neyse dostlar, bu hazırlığını yapı dursun. Ben şöyle etrafı göstereyim. Dur lan ses yapma. Şimdi Dolunay'ın arabayı getirdik. Dolunay'la İzmir'de buluştuk. O İstanbul'dan geldi, ben işte Muğla'dan. Ortada buluştuk İzmir'de. Bugün kısmetse şanzımanı indireceğiz. İşte motor bakımlarını yapacağız. Sonra yola devam edeceğiz zaten. Araba şöyle göstereyim. Full dolu. Burada bir tane güzel Golf var. Açık hava filtreli falan.
Sonra yanında bir tane Subaru var. Uğur, bu normal mi STI mi gerçekten? VRX mi?
Yok değil.
Ben çevirme.
1.6 düz.
1.6 düz. Ama güzel ya bak bu rengi Subaru.
Motor yaptık ona da.
Valla. Komple sıfır motor mu yapıldı? Üst kapı.
Komple sıfır motor revizyon yapıldı. Teslim edeceğiz onu.
Ha, tamam. Hazırlanmış dostlar. Buna da motor yapılmış. Ben bu Subaru'ları seviyorum. Bak bu renk kombinasyonu da güzel. Tabii gerçek VRX STI olursa daha çok seviyorum.
Yani bugün para günü, para günü.
Orası da ayrı. Canlı canımız diyorsun.
Bugün para günü.
<laughs> Hadi bakalım.
Önce ondan sonra İsmail'e.
<laughs> Aynen, sonra da bana kitleyecek dostlar. <laughs> Biz o zaman işe başlayalım. Fazla gev gev yapmayalım. Hadi dükkan yerini de göstereyim. Buralarda olup ihtiyacı olan dostlar biz bak sevgili Bi Yaşamın değerli takipçisi izleyenlere yardımcı olacaksın mı?
%50 indirim.
Helal olsunlar. İşte dostlar görüyorsunuz. <laughs> Burası ikinci sanayi sitesi mi? He? Şimdi ikinci sanayi sitesinde Uğur Oto. Numarası falan da var zaten orada. Arayın dostlar. <laughs> Paşaoğlu çip tuning falan filan böyle. Dizel arabalardan duman attıran <laughs> Gumbils kendi de sevmez ama <laughs> arabalarını yaptıkları seviyor. Böyle millet arabadan duman çıkmasını seviyor değil mi?
Yani ekmeğimizin büyük bir kısmı dumanda.
Ne kadar duman o kadar randıman diyorsun. <laughs>
Gençler birbirinden görerek çok hevesliler. Her hafta en az 6-7 tane dizeli dumanlı hava sahasına katıyoruz. Bu da bize nakit olarak geri dönüyor.
Ama çevreye de zarar olarak dönüyor.
Çevre yani büyükler düşünmüyor. Bizim de çok umurumuzda değil.
Yani. Hayırlı işler o zaman kardeşim.
Yani bak.
<laughs>
<laughs>
Hadi bize kolay gelsin dostlar. Evet, sen bulamazsın dedi alet edevatın yerini. Beni ekarteye ayırdı. Kendi gidiyor geliyor, <laughs> aletleri topluyor. <laughs> Şimdi ilk önce aküyü soktuk dostlar. Ben de dedim video çekeyim bari. Aşamaları göstereyim. Hava filtresini aldık. Hava filtresi o.
Sürekli bakımın güzelliği bak. Öyle mi?
<laughs> Çok bakımlı. <laughs> O ne lan?
Öyle mi? Bir sorsak bakım yapmışsınızdır yani.
Aynen.
Kim bilir ne zaman yapmış.
Kadın olunca kandırabiliyorlar. Ondan zaten İstanbul'da yapmasını istemedim. Yani İstanbul'da yaptıracaktı o işi. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Selam abi.
Ondan sonra dedim İzmir'de buluşur. Uğur'cum dedim A'dan Z'ye elden geçirir.
Ahmet Şeker!
<laughs> Sanayi ortamı.
Dayı onu şeker.
<laughs> Şimdi dostlar aracı yukarı aldık. Neler söktün usta, anlat bakalım. <laughs> Dur yağ geleceğim ama göz söktüklerini anlat.
<laughs>
<laughs> Gezin, yediğin içtiğin sana kalsın, gezip gördüğünü anlat.
Şimdi normal müşteri olsa bu yağı geri koyup şanzıman yağı değiştirdik diye yazarız biz.
Dur şimdi neydi bu?
<laughs> Çekme oğlum, çekme.
Şanzıman yağı. Dur lan, akıyor akıyor. <laughs> <laughs> Önüne bak sen. <laughs> Şimdi bu şanzıman yağını boşaltıyoruz.
Evet.
Şanzıman yağı motor yağı gibi kararmaz dedin. Peki neden?
Yağ yeni olduğu için şimdi geriye koyacağız. Şanzıman yağı değişti yazacağız. Yani klasik tamirci yalanı.
Yok, neden kararmaz? Yok, neden kararmaz şanzıman yağı?
<laughs>
<laughs>
450 lira para eder bu ya.
Yok, bak lafı dolandırma.
<laughs>
Neden kararmaz?
Eyvallah Mehmet. İçinden motor yağı gibi karbondioksit geçmediği için kararmaz.
<laughs>
Canım benim.
Karbondioksit mi geçiyordu? Karbon monoksit mi?
Ne bileyim İsmail.
<laughs> Neyse, şanzıman yağını da boşalttık dostlar. Ondan sonra işte aküyü, hava filtresini, alt karter korumayı ki karter koruma şekil bir A'da görüldüğü gibi. Oğlum sen bu yağı eksiltmez mi diyorsun? Evet Dolunay'cığım, yine seni yemeğe değişik güzel bir yere getirdim.
Evet, yiyeceğim 1 milyon.
Aynen, tam seversin böyle hijyenik ortamları.
<laughs> Severim değişik.
<laughs> Dostlar, sanayi kahvaltısı yapıyoruz. Sanayide.
Ama güzel börek bak. Gülder'in yaptığı böreğe benziyor bu.
Değil mi? Bak evet. Dayı da çok iyiydi.
Aç, el açma.
Böyle satan dayı da çok tatlıydı.
Evet, çok tatlı, çok tatlı bir abiydi.
Sanayi esnafları güzel oluyor genellikle. Tamirciler hariç böyle. <laughs> Uğur orada çalışsın, biz burada <laughs> yemek yiyoruz şimdi Dolunay'cığımla.
Bakayım deneyeceğim acılıyı.
Nasıl? Dene bakalım. Hadi bir tadına bak hadi canlı canlı. Ne, domatesli biberli miydi?
Acılı.
Acılı. Acı mı?
Hafif acı.
Tadı nasıl?
Ya menemen gibi.
Çok beğenmedin. <laughs> Menemen gibi mi? Ya.
Peynir, menemen değil de domatesli peynirli yumurta gibi.
Evet. Hafif bir acı var. Çok eser miktarda.
Kaldıkça acıları <laughs> o kadarından değil.
Evet, geliyor. Arkadan geliyor. <laughs>
Güzel.
Afiyet olsun bize o zaman. Yine gün içerisinde gelişmelerle devam edeceğiz dostlar. Bakalım daha bugün <laughs> neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Hadi bakalım hayırlısı. <laughs>
Uğur'un yaptığı açıklamaları koymayacaksın değil mi?
Niye?
Tamirciler Uğur'un üstüne görür.
Yani tamircilerin üçkağıtçılıkları hakkında konuşacağız birazdan Uğur'la. <laughs> Kırmızı dosyayı açıyoruz.
Vallahi her şeyi anlatırım.
Sanayi dolandırıcılıkları.
Linç eder.
<laughs> Yapmasınlar abi. Yani dediğin gibi az önce dedin ya. Hakkıyla yani 1500 işçiliği 1500 yazsın ama işte işçiliği düşük gösterip öteki taraftan değiştirmeyeceği parçayı mesela değiştireceğim deyip yazmasın. Neyse birazdan konuşacağız. Bir karnımızı doyuralım. <laughs>
Yoksa Dolunay.
Evet, anlat Uğur Usta. <laughs> Bugün ne yiyeceğiz? Dostlar.
Bırak dostlar, tezgah.
<laughs> Bırak dostlar. Tamam usta gel.
Ne yapıyorsun? Çekme.
Lan dur.
Gönder. Yap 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 yap.
Bu taraftan.
Dur ya. Yap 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 yap. Dur.
Hah geldi. Dur.
Ya başıma dikkat et.
Tamam mı?
Evet. Aldık şanzımanı.
O mu şanzıman şimdi?
Maalesef.
Tırnağı yaşıyor mu?
Hı?
Gözüküyor mu tırnak?
Şimdi burası işte baskı balata kısmında ayırdığı böyle şey. Vitesi taktığında içine geçiyor. Debriyajdan çektiğinde
Debriyaja bastığında burası hareket ediyor. Kavrama.
aynen. Debriyajdan bıraktığın zaman onlar birleşiyor değil mi içine? Ondan sonra motoru hareket sağlıyor. Böyle bir şey. <laughs>
Tırnak gözüküyor mu şimdi?
Ayak.
Ha, ayak pardon. <laughs>
Ayağı daha yok. Şeyi aldık. Baskını alınca gördün değil mi?
Yok gördük onu şu anda.
Gördük mü?
Biraz balatayı da gördük mü her şey kontrol altında.
Ne durum? Allah.
Acıdım bir yeri.
Yo şey yağlandı.
Vereceğim ben size şey.
He?
Islak mendil vereceğim.
Dostlar biz de böyle işte sanayiciyiz. Ya yaparsın ya şimdi Dolunay elleyelim diyorum böyle. <laughs> Gülüm be.
Sokun.
Ne var şimdi baskıda balatada göster bak mı? Çekiyoruz. Kayıtta mıyız?
Size söylemem böyle şeyleri. Bak bu balata tamam mı?
Niye abi? Anlat.
Bu balata perçinlere kadar dayanmış. Ama bu arabanın debriyajın bitmesinin sebebi buradaki yanıklardan ve buradaki yanıklardan yola çıkarsak yarım debriyaj kullanıyor arkadaşımız. Yani ayağını debriyajdan çek demek istiyorsun. Çekmezsen bunu sürekli yaşarsın.
Bu sonradan çıkmaya başladı Batu kullandığından
Evet.
Tamam işte bak baştan zaten sen bir şey söylemene gerek yok.
beri.
Bu arabayı sen kullanıyorsun değil mi?
Yo, o
Oğlum kullanıyor.
Olan da mı kullanıyor?
genç olduğu için muhtemelen pati mati bir şey çekiyorsa.
Tamam ben size söyleyeyim. Patiyle alakası yok bu olayın. Ayağını debriyajın üstünde tutmak. Bak bu yanıklar bize söylüyor. Siz kendiniz istediğiniz kadar düşünün. Ya da yapmadık deyin ama ben yaptığınıza bahis yapabilirim.
Hı. Yalan söylüyorsun diyorsun.
Evet yalan söylüyorsunuz.
<laughs>
Bu yanıklar da aynısını söylüyor çünkü. Yarım debriyaj.
Ha.
Yani vitesi değiştirdikten sonra ayağını hala debriyajda tutmaktan sebep. Understand?
Değiştireceksin, çekeceksin. Debriyajı işin gücü kalmayacak.
Evet. Vitesi değiştirdikten sonra debriyajla arandaki bütün ilişkiyi bitireceğim.
Dolunay Hanım. Evet. Evet. Duydun mu Dolunay?
İlişkiyi bitir dedi.
Aramızdaki her şeyi bitireceğim. Vitesi açacağım, vitesten vitese.
Anladım.
Yani onu bir mendil gibi işim bitti sende deyip atacaksın, bırakacaksın. Vitesi attıktan sonra bütün ilişkini keseceksin.
Sanki bir dahaki viteste işin bitti de.
Şu bilye gibi şeyler ama.
Bu balata, bu da baskı, bu da baskının ayakları.
Sağlam değil mi?
Biraz deforme olmuş ama önemli değil.
Yani plaka çakarak.
Plaka değil, balata.
<laughs> Plakaya balata.
<laughs>
<laughs> Balata çaktıracağız. Tamam.
Kurtaracağız yani.
Kurtaracağız.
Hasta yaşayacak mı doktor?
Yani şöyle söyleyeyim, 3,5 lira şu ikisi. 3,5 lira.
500 lira çözeceğiz biliyorsun.
Ya tabii bir tamirci yalanı. Mesela siz başında olmasaydınız ben bunu çaktırır takardım. 3,5 lira sadece oraya yazardım yani.
Evet dostlar, bunlar böyle bu tamirciler.
İncelikleri.
Zaten şu işi bitirelim, bir tamirci yalanlarıyla ilgili ya da nasıl kazıklanıyorsun yapalım.
Yok, yapmıyor.
İnsanlar bilinçlensin.
Beni bozmaz.
Evet.
Beni bozmaz. Biz de yapıyoruz. Herkes yapıyor.
Dokunayım bir kere de onlara.
Hayır.
Bir kere ya. Bir kere.
Hayır. Hayır bak çocuk orada çalışıyor, sen goy goy yapıyorsun.
<laughs> Tamam, ben yardıma gidiyorum. Heh, ne oldu? <laughs> Nereye gidiyoruz?
Bir kızla bir oğlan biniyorlar.
Biraz daha kısık sesle konuş, hiç duymayalım.
Bir kızla bir oğlan biniyorlar metroya.
Heh.
Ondan sonra çocuk gitar çalıyor, kız da şarkı söylüyor.
Şarkımı söylüyor. Şarkımı söyleyeceğim.
Ha, yok.
Patlat bir şarkı. <laughs> Koy bir koy.
Sertab Erener'in var ya, Tanrım açmış olsa da çok güzel söylüyor.
Evet. Hı. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz Uğur?
Çankaya.
Çankaya. Ne yapacağız? Takılacağız.
Telefonu yaptıracağız.
Tamam.
Biraz gezeceğiz, geleceğiz.
Midye bulursak midye alalım.
Buluruz.
Buluruz.
Bir saatimiz var.
Bence de. Evet.
Geri gel.
Bir saatte gidip gelmemiz lazım. Plaka, plaka çakılıyor değil mi?
Balata.
<laughs> Balata'ya plaka çakılmıyor mu ama?
Hayır.
<laughs>
Balata'ya balata çakılıyor.
Balata'ya balata mı çakılıyor?
<laughs> Evet, Balata'ya balata.
Saçma değil mi ama? Balata'ya plaka çakılsa daha iyi değil mi?
<laughs> Bence o saçma.
<laughs>
Balata'ya niye plaka çakılsın?
Balata'ya niye balata çakılsın?
Ama sen illa Balata'ya bir plaka istiyorsan ben üstüne yazacağım adamı.
<laughs> Uğur diye yaz.
Uğur 35 yazarız.
<laughs> Şimdi sanayiden bindik trene, gidiyoruz Çankaya'ya. Ankara'da da var Çankaya'da.
Var. Ama burası biraz farklı.
Gidince bakalım. Ve evet dostlar, neredeyiz şimdi? Çankaya galiba burası. Noterden çıktık şimdi, şöyle şu günün tarihiyle kaydolsun. Bugün itibariyle <laughs> üzerime son kalan aracın da satışına verip bütün borçlarını devlet en azından olan kısımları, bankalar vesaire kapanmış oldu. Borcu olan herkesin <laughs> bu birimlere en kısa zamanda borçlarını kapatabilmesi ümidiyle. Allah, bir ferahlama geldi ya. <laughs> Sana da geldi mi Dolunay? Dolunay'a da gelmiş. Şimdi Uğur'u bekliyoruz. Geri döndü sanayiye. <laughs> Balata tamamsa, balataya balata çakıldıysa <laughs> gideceğiz, toplayacağız. Ondan sonra Muğla yolculuğumuz başlayacak.
Bilmem karşı olması var.
Evet şimdi anlat. Anlat biraz.
Yok. <laughs> O bizim mesele.
<laughs> Evet dostlar. Bir anımız canlandı Dolunay'la. Onu dedim paylaşayım sizle. Dolunay'la ilk tanıştığımız zaman yine sanayi içinde bir köfteciye götürmüştüm onu. <laughs> Bugün yine sanayinin içinde bir köftecideyiz. <laughs> Ne hissediyorsun Dolunay'cığım?
<laughs> Dejavu.
<laughs> Dejavu. Çok otantik yerlerde yemeğe götürüyorum seni. Farkındasın değil mi?
Evet. Hiç sıradan biri değil.
Trafonun dibinde <laughs> McDonald's, Burger King yediğimiz var.
Trafo, sanayi
<laughs> Sanayide köfte yediğimiz var. Sokakta, bankta pilav yediğimiz var.
var. Ama normal hani.
<laughs> Tabii sanayide, dükkanda, tamircide börek de yedik. <laughs>
Hı. Güzel börek ama.
Ama bu sanayideki lezzetler güzel olmuyor bak, çok lezzetli dostlar. Bir köfte yapmışlar.
Farklı oluyor. Babamın da şeydi mesela.
Böyle göstereyim yani şeyler.
O babamın Topkapı Ticaret Merkezi'ndeydi.
Hı?
Oradaki tavuk şişin tadı, yanına koydukları bulgur pilavı falan o kadar güzeldi ki sırf onu yemek için de.
Yani bir kamyon garajları çok lezzetli.
Ha, onu bilmiyorum.
<laughs> Ben babam da rahmetli kamyoncu tırcı olduğu için arada gidiyorum.
<laughs>
Ankara'dan dönüşte Eskişehir tarafında bir durakta böyle fırından çıkarttıkları bir kuru fasulye yemiştim güveçte. Hala tadı damağımdadır. Yani belki 20 seneden, 25 sene öncesi falan.
Doğrudur.
Yani güzel lezzetler dostlar. Neyse bize afiyet olsun. <laughs> Ve hop. Uğur'cum. Arap bacı. Eline koluna sağlık. Vallahi Aksar bizi bitirdi be. <laughs> Arada en çok şanzımandan daha çok aksı uğraştırdı. Nasıl olacak? Baksana çocuğun sesi soluğu kesildi dostlar ya. Ama sabahın 8'inden beri kaç oldu? 4 oldu mu saat? Yani 4 oldu. Daha yeni liftten indiriyoruz. Daha hiç marş yapmadık. Bakalım bir marşa basacağız.
1.30'da bitmesi lazım. Benim tahminime göre. 1.30'da bitmesi lazım.
Aynen. Ondan sonra bir teste çıkacağız. İnşallah her şey yolundadır diyerek ilk marşa basıyoruz galiba. Basıyor mu? İlk önce vitesleri geçiyor. Şu an motorumuz çalıştı. Yağ bakımlarını falan da yaptık. Varyatör neydi lan o, varyatör kayışı mıydı? Kayış mayış değiştirdik. Filtreler değişti, yağ değişti. Şanzıman indi, işte baskı da yapıldı. Uğur yine Evet, şimdi vitese gideceğiz bakalım. Vitesler geçiyor mu?
Belki.
Belki bakacağız, hayırlısı. Şu an motorun sesi şıkır şıkır. Yani gayet güzel. Herhangi bir zarıltı, zurultu, ıvır zıvır bir şey yok. Tabii asıl önemli olan vitesler, debriyaj. Bakalım ne olacak. Ve evet dostlar, biz sonunda yola çıktık. Yola çıkalı bayağı oldu da Aydın'a kadar ben kullandım. Şimdi sağ koltuğa attım. Kaptan şoförümüz Dolunay'a teslim ettim direksiyonu. <laughs> Ondan sonra araba genel olarak iyi ama <laughs> turbo şeyi herhalde soketi tam oturmadı yerine, şu an turbo yok arabada.
Basamıyoruz.
Haliyle 3000 devire geçemiyoruz. <laughs> Arabanın bir anda teknolojisini 20 yıl geriye attık gülüm. Ne diyorsun? <laughs>
Bir versiyon, üst versiyonu yapacağız galiba.
Yazılım yaparız biraz daha performansı artar, yakıt tasarımı düşer diyordum da yanında Şahinci veriyor müziği. Ben burada müziği kapattım telife <laughs> girmeyelim diye. Şahin'e dikkat et gülüm. Ne yapacağı belli olmaz. <laughs> Evet.
Dönecek o.
İyi dönsün. Neyse işte dostlar, biz böyle gidiyoruz. Yaklaşık 2 saatlik yolumuz kaldı. Arada bir Sakar rampasında dururuz. Gün batımını yakalamaya çalıştık da. Şimdi araba böyle 3000 devir geçmeyince çektim haliyle şeye, otobanda kenara. Uğur'u aradım. Soket oturmamıştır dedi. Zaten benim de bir tane şüphelendiğim soket vardı Uğur'cum. Sana 5 kere hatırlattım. Benim işime karışma, benim işime karışma. <laughs> Sonra dedim ne oldu Kamil? Unuttum be kanki dedi, unuttum dedi. Onu tam oturtturmayı. <laughs> Şu soketin yerini biliyorum ama motor sıcak, el girmiyor haliyle. Bir de araya diğer parçalar, kablolar, işte borular falan girince haliyle artık yarın soğusun araba, altına yatıp soketi oturtturduktan sonra o sorunumuz çözülecek. Kısmetse. <laughs> Değil mi?
İnşallah. Değil.
Değil. Şimdi gidiyoruz dostlar. Güzel bir gün batımı var da manzara izleyebilecek bir yer arıyoruz. Yani yaklaşık yarım saate kadar güneş tamamen batacak. Batmadan şöyle güzel manzaralı bir yere yetişebilirsek size de gün batımını izleteceğim. Ve hop dostlar, yine mekandayım. <laughs> Geleli 2 gün falan oldu ama koşturmamız hiç bitmiyor. Ondan sonra dün de işe geldim. Bugün de fullüm. 16 saat çalışacağım. Şu an sabah saat 8:30. Gece <laughs> 12'de çıkacağım. 12.30'da servis. Bir de geri dönüş. Neyse şöyle etrafı çok göstermeden sadece bizim dükkanları göstererek videoyu kapatayım yavaş yavaş. Buradan Uğur'a, kankime selam olsun. Teşekkürler tekrar. Bayağı emeği geçti aracı üstünde. Turbo kısmını da hallettik. Soket işte tam oturmamış yerine. Dün onu da hallettim. Şimdi araba canavar gibi gidiyor. Eline koluna sağlık diyorum kardeşim. Hakkını helal et. Neyse dostlar, bu maceramız <laughs> bugünlük burada bitiyor. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.